Bizden eylem kararları da istiyorsunuz. Alacağız ama karşılığı olan eylem kararları alacağız. Üyemizi mağdur etmeyen eylem kararları alacağız. Biz devletimizin karşısında da değiliz. Biz iktidara muhalefet değiliz. Muhalefete yandaş değiliz. Biz hiçbir partinin yanında değiliz. Biz hak talep ediyoruz. Evet, geçenlerde bir sendika iş bırakma eylemi yaptı. Biz inceliyoruz. Bakanlıktan bilgi de alıyoruz. Yüzlerle 50 bin 60 bin üyeli sendikada eylemi uygulayan yüzlerce kişi, bin bile değil. Kendi yönetim kurulu üyeleri bile eyleme katılamadı. Neden? Çünkü üye mağdur olacak. İş bırakma diye yasal bir düzenleme yok. Bunun çeşitli yolları var. Bunun tepkileri var. Twitter önemsenmiyor ama artık er meydanı da Twitter oldu. Gerekirse bodro da yakabiliriz. Gerekirse basın açıklamaları da yapacağız. Ama memurun ve öğretmen düştüğü şu durumu sonuna kadar haykıracağız. Okullarınızda sizleri yalnız bırakmayacağız. Sendikamız büyüyor. Hepinize teşekkür ederim.